Oyunu bilmediğini kanıtlayacağın 3 hareketi sayıyorum Part 5. Böyle böyle oyunun kitlesini güzelleştireceğim, vallahi çok az kaldı. Birinci sırada her şeye sinirlenmek var. Çiçeğim, en ufak olayda yok aga ben oynamam size maç yok triplerine giriyor. Tamam, herkes hata yapabilir de oğlum sen Kanuni Sultan Süleyman mısın ama? Bu verdiğin karar bir tek sana doğru geliyor. Bunun farkına var. Kill çalıyorlar, sinirleniyorsun. Gank gelmiyorlar, sinirleniyorsun. Rakip takım gank atıyor, gene sinirleniyorsun. Oğlum öncelikle sakin ol lan. Biraz oyun oynarken pozitif ol la. Her şeye sinirlenme. İkinci sırada bak güzelim, hak veriyorum. Koridorunda canın sıkılmış olabilir. Hava almaya başka bir yere gidecek olabilirsin. Tamam git. Özgürsün, laik bir ülkede yaşıyoruz, eyvallah. Ama gitmeden önce minyonunu it la. La bir kere dene bak, hayatın güzelleşecek yemin ediyorum ya. Dur ben bir tıraş olayım der gibi bir anda saçma sapan koridor değiştirme kararı alıyorsun ama. Bir bak minyon gelecek mi gelmeyecek mi lütfen lan. Şimdi üçüncü sıraya geçiyorum. Üçüncü sırada ikinci sıraya rakip oluyor. Bebeğim minyonunu itmiyorsun itmiyorsun. Takım savaşı var. Neredesin diye haritaya bakıyorum, adam minyon itiyor. Ya oğlum nereye gidiyorsun? La şu oyunu azıcık takip et, sanki düşmanın bizmişiz gibi davranma ne olur lan. Neyse, sizin de bu hareketleri yapıyorlarsa kesin oyunu bilmiyordur dediğiniz hareketleri yorumlara yazarsınız. Belki diğer videomda sizin yorumlarınızı koyarım. Hadi eyvallah.